Evet. Ya çok saçma bir fikrim var ama işte ya bunu da söylemezsem böyle hayatımın sonuna kadar çıkmayacak aklımdan. Ya şimdi sen ne durumdasın bilmiyorum ama ben böyle hissedebiliyorum ya. Aramızda özel bir bağ gibi bir şey oluştu. Anlıyor musun? Tamam o zaman bak şöyle yapalım. Benimle gel, tamam mı? Birlikte şehri dolaşalım. Çok eğlenceli olur, çok güzel olur. Emin olabilirsin. Ha? Ya bak tamam. Yarın sabah 9.30'da uçağıma yetişmem gerekiyor ve bir otele verebilecek param yok. Yani dolayısıyla bütün gün sokakta dolaşacağım. Ama işte sen de gelirsen çok güzel olacak. Bana güvenebilirsin. Ya sapık falan da çıkarsam binip trene dönebilirsin yani. Tamam ya da şöyle düşün. Böyle bir 10 yıl, 20 yıl ileri gidelim, tamam mı? Evlenmişsin. Ama işte evliliğin yolunda gitmiyor. Kocanı suçluyorsun dolayısıyla böyle hayatında karşına çıkan bütün erkekleri düşünüyorsun. Acaba onlardan birini seçsem nasıl olurdu diyorsun. İşte ya o adamlardan biriyim ben. Ya bak bu nasıl bir şey biliyor musun? Bir zaman yolculuğu gibi. Senin ne kaçırdığını anlaman için bir fırsat. Hadi ya gidelim. Ne bakıyorsun? Neye bakıyorsun ya? Neye bakıyorsun? Siz var ya siz. Hepiniz kocaman birer götsünüz. Niye biliyor musun? Çünkü istediğinizi yapacak yürek yok sizde. Siz var ya siz. Benim gibi adamlara muhtaçsınız. Çünkü parmakla beni gösterip bak işte kötü adam o. Bak kötü adam orada diyebilirsiniz. Peki bu sizi iyi mi yapıyor ha? Siz çok mu iyisiniz? Siz ancak saklamayı, yalan söylemeyi iyi bilirsiniz. Benim buna ihtiyacım yok. Ben her zaman doğruyu söylüyorum. Yalan söylerken bile. Hadi. Kötü adam gidiyor. İyi geceler dileyim. İyi geceler kötü adam. Bak kötü adam gidiyor. Bak iyi geceler demek için son şansınız bu. Benim gibi kötü adamı zor bulursunuz siz. Ben aslında böyle bir elektrik süpürgesi gibiyim. Etrafımdaki bütün pisi çekiyorum. Tozu çekiyorum. Kiri çekiyorum. Yani şanssızlığımı açıklayamazsınız. Bu biraz şey gibi böyle. Müzik kulağı gibidir. Var ya da yok. Asla bir için çok değerli ya da değersiz olmadım. Çok mutlu olamadım, mutsuz olamadım. Böyle sanırım böyle bir şeyi kaybettiğinizde mutsuz olursunuz ama benim şanssızlık dışında bir şeyim olmadı.
Geleceğimi düşünüyorum bazen böyle. Bir tren istasyonunun bekleme odasına benziyor. Dışarıda kalabalık insan grupları var. Koşturuyorlar. Gidecek bir yerleri var. Buluşacak birileri. Trene biliyorlar, taksi tutuyorlar. Ben de işte orada tam bir bankta tek başıma oturmuş. Bana bir şeyler olmasını bekliyorum.